Süper Lig'in beşinci hafta karşılaşmasında Galatasaray, Eyüpspor ile deplasmanda karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılılar karşılaşmadan iki ila sıfır üstünlükle ayrılarak üç puanı hanesine yazdıran taraf oldu. Süper Lig'e dörtte dört ile başlayan son şampiyon Galatasaray, beşinci hafta karşılaşmasında Eyüpspor deplasmanına konuk oldu. Sarı Kırmızılılar, deplasmanda da iki sıfır kazanarak Süper Lig'de beşte beş yaptı ve yoluna kayıpsız devam etti. Galatasaray'ın gollerini, yetmiş üçüncü dakikada Icardi, seksen dokuzuncu dakikada Yunus Akgün kaydetti. Okan Buruk'tan ilk on birde üç değişiklik, Trendyol Süper Lig'in beş haftasında İKAS Eyüpspor'a konuk olan Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk, son yapılan Çaykur Rizespor müsabakasının ilk on birinde üç değişiklik yaptı. Okan Buruk, milli maç arasından önce R A M S Park'ta Çaykur Rizespor'u üç bir yendikleri müsabakanın ilk on birinde bir iyi zorunlu üç değişiklik gerçekleştirdi. Tecrübeli teknik adam, Nijerya milli takımından sakat dönen Victor Osimhen'in yerine Mauro Icardi'yi ilk on birde sahaya sürdü. Buruk, kaleci Günay Güvenç ve orta saha oyuncusu Mario Lemina'nın yerlerine ise yeni transferler Uğurcan Çakır ile İlkay Gündoğan'ı oynattı. Yeni transferler S I F T A H yaptı, Galatasaray'ın kadrosuna yeni kattığı Uğurcan Çakır ile İlkay Gündoğan, ilk kez sarı kırmızılı formayla mücadele etti. Trabzonspor'dan yirmi yedi virgül beş milyon avro bonservis ücretiyle transfer edilen milli kaleci Uğurcan ve Manchester City ile sözleşmesini feshettikten sonra anlaşma imzalanan İlkay, ilk kez Galatasaray formasıyla bir maçta forma giydi. I C A R D I, üç yüz on gün sonra ilk on birde, Galatasaray'ın Arjantinli golcüsü Mauro Icardi, sakatlığını atlatmasının ardından ilk kez bir maça ilk on birde çıktı. Sarı Kırmızılı takımın geçen sezon yedi Kasım iki bin yirmi dörtte Tottenham ile yaptığı UEFA Avrupa Ligi maçında sakatlanan Icardi, uzun bir sürecin ardından bu sezon formasına kavuştu. Yeni sezonda üç Süper Lig maçında forma giyen Icardi, bunların tamamında sonradan oyuna girdi. otuz iki yaşındaki santrfor, İKAS Eyüpspor maçıyla üç yüz on gün aradan sonra ilk on birde sahaya ayak bastı. Arjantinli golcü uzun zaman sonra ilk on bir başladığı maçta yetmiş üçüncü dakikada ağları havalandırdı.
Barış Alper kadroya geri döndü. Teknik direktör Okan Buruk, aldığı transfer teklifi sonrasında ayrılmasına izin verilmediği için mental sorunlar yaşayan milli futbolcu Barış Alper Yılmaz'ı iki maç sonra kadroya aldı. Suudi Arabistan temsilcisi Neom'dan yüksek bir teklif alan ancak transferine izin verilmeyen Barış Alper, bir süre antrenmanlara çıkmadı. Müsabaka öncesinde Galatasaray taraftarı, milli futbolcuyu tribüne çağırarak destek ve moral verdi. Taraftarın önüne giden Barış Alper için, bu taraftar seninle gurur duyuyor şeklinde tezahürat yapıldı. Milli futbolcu elli yedinci dakikada Sara'nın yerine oyuna dahil oldu. on bin Galatasaray taraftarı tribünde, müsabakada Galatasaray'ı yaklaşık on bin taraftarı tribünden destekledi. Eyüpspor yönetimi, Doğu tribününü konuk takım taraftarları için ayırdı. Tribünlerde büyük boşluklar yer alırken müsabakayı yaklaşık on bin sarı kırmızılı taraftar yerinde seyretti. Kerem Demirbay, eski takımına karşı ilk kez sahada. İKAS Eyüpspor'un yeni transferi Kerem Demirbay, ilk kez eski takımı Galatasaray'a karşı forma giydi. Sarı Kırmızılılara iki bin yirmi üç yazında Almanya ekibi Bayer Leverkusen'den transfer olan Kerem, iki sezonda iki Süper Lig ve birer Türkiye Kupası ile T F F Süper Kupa zaferi yaşadı. Bu yaz transfer döneminde Eyüpspor'a transfer olan otuz iki yaşındaki orta saha oyuncusu, eski takımı Galatasaray'a karşı ilk kez mücadele etti. Müsabaka öncesinde Galatasaray taraftarı tecrübeli oyuncuyu tribüne çağırarak sevgi gösterisinde bulundu. Maçın kırılma anları, Eyüpspor, Felipe, Robin, Claro, Müjakik, Serdar, Yalçın, Kerem, Umut, Seşlar, Ampem, Draguş. Galatasaray, Uğurcan, Sallai, Davinson, Abdülkerim, Eren, Torreira, Sara, Yunus, İlkay, Sane, Icardi. Bir karşılaşma başladı. Dört ceza sahası son çizgisinde topla buluşan Eren Elmalı topu penaltı noktasına çevirdi. Sane kendisine gelen topa gelişine vurdu ama top üstten farklı bir şekilde dışarı çıktı. dokuz savunmanın kafayla uzaklaştırdığı top İlkay Gündoğan'a geldi. İlkay kendisine gelen topa gelişine vurdu ama top direğin hemen yanından dışarı çıktı. on beş Eyüpspor'da Serdar ceza sahasına ortasını gönderdi ama top Seşlar'ın biraz üzerinden geçip out'a çıktı. yirmi üç Leroy Sané sağ kanattan ceza yayının üzerinde bulunan İlkay'a pasını verdi.
İlkay cepheden kaleyi düşündü ama isabetli bir şut olmadı. yirmi altı Eyüpspor'da Serdar Gürler uzaklardan kaleyi denedi ancak etkisiz şut dışarıda. kırk bir ceza sahası içinde topla buluşan Yunus Akgün, altı pas üzerinden vuruşunu yapıyor, savunma araya girerek tehlikeyi önlüyor. kırk dört Torreira ceza sahası dışından çok sert vurdu ama kaleci Felipe iyi uzandı ve gole izin vermedi. kırk beş Seşlar, savunma arkasına sarkan Ampem'e verdi. Topla buluşan Ampem ceza sahasına girdiği andan çaprazdan akıli şutunu gönderdi ama Uğurcan gole izin vermedi. kırk beş ilk yarı sona erdi, kırk beş ikinci yarı başladı, elli üç gol iptal. Kullanılan kornerde Eyüpspor, Robin Yalçın ile golü buldu. Fakat Eyüpspor ofsayta takıldı. elli dört Mauro Icardi ceza sahası içinden şutunu çekti ancak top dışarı çıktı. elli sekiz Torreira uzaklardan kaleyi yokladı ancak top yandan out'a gitti. altmış dört Icardi ceza sahasında bulunan Barış Alper'e ortasını gönderdi. Milli futbolcu kafa vuruşunu yaptı ama Eyüpspor kalecisi harika kurtardı ve gole izin vermedi. altmış dokuz direkten döndü. Barış Alper'in ceza sahasından kaleye gönderdiği şut üst direkten oyun alanına döndü. yetmiş üç gol. Galatasaray Icardi ile öne geçiyor. Ahmet Kutucu'nun ceza sahası içindeki pasıyla topla buluşan Arjantinli golcü topu ağlarla buluşturdu. seksen dokuz gol. Galatasaray farkı iki yaptı. Sarı Kırmızılılar Yunus Akgün'ün attığı gol ile maçın son dakikalarında rahatladı. doksan karşılaşma sona erdi.